Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar efendim. Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinde yirmi sekizinci beyti sizlerle birlikte mütalaa etmiştik. Konuştuğu dili anlayan kimseden ayrılan, yüzlerce lisan ve name bilse de yine susar, yine de dilsizdir demiştik. Bu beyitte Hazretin bu cümlesinde ifade edilen durumun bir yanıyla bizim sosyal toplumsal durumumuza da işaret ettiğini kısaca paylaşmıştık. Ancak tabii dinleyenlerimizin malumudur ki Mevlana Hazretleri daha çok manevi problemleri, manevi meseleleri anlatmak için Mesnevi'yi buyurmuşlardır. Hepimizin bildiği gibi söylemek, konuşmak bir meseleyi anlatmak içindir. Bu yüzden dinleyenin kavrayışı ne kadar çok olursa, konuşanda konuşma kabiliyeti ve isteği de o kadar çok olur. Dinleyenin söylenilen şeyi anlamaması, söyleyen kimsenin söylemesini de engeller. Bu yüzden Hazreti Mevlana bu son iki beytiyle demek istiyor ki, eğer ben beni iyiden iyiye, derinden derine anlayabilecek muhataplar bulabilseydim, ben de tıpkı ney gibi çeşitli namelerde bulunurdum, daha yüksek bahislere, mevzulara girer, çok daha ince ve derin meseleleri anlatırdım. Fakat beni o iştiyakla, o şevkle, dilimi anlayarak dinleyebilecek bir kimseyi bulamadığım için, yani o kimse artık yanımda olmadığı için, böyle yüzeysel, sığ bahislere girerek geçmeye, anlatmaya mecbur oldum. Böyle olması da bir yerde mecburidir, mecburendir. Çünkü insan isterse yüz türlü nameye sahip olsun, isterse bin türlü dil bilen biri olsun. Karşısındakiler, yani muhatapları o nameleri ve o dilleri anlamıyorsa, çok tabii olarak o kimse de susmaya mecburdur, mahkumdur.
Mevlana Hazretleri yirmi dokuzuncu beyitte sözü güle getiriyor ve gül mevsimi geçip de gülün açması bitince artık bülbülün öyle deli bir aşık gibi söylediği nameleri dinleyemezsin, duyamazsın diyor. Hazret on sekizinci beyitten sonra daha evvelde paylaştığımız üzere sözü önce hürriyetle açmıştı. Yolda olmak isteyenin, yolda olanın ilk olarak anlaması gereken şeyin büyük bir hürriyet hissi içinde yaşamak gerektiğini söylemişti. Hürriyetten sonra da kanaatkar olmayı, açgözlü olmamayı buyurmuştu. Daha sonra da sözü aşka getirmiş, aşktan bahsetmişti. Bu meyanda Mevlana'nın rubaiyatında geçen Işkas tariku rehi peygamberima, mazade-i ışkıyım, ışk maderima sözlerini hatırlayarak aşk bizim peygamberimizin yoludur, yordamıdır, usulüdür. Bizim peygamberimizin dininin esası aşktan ibarettir. Ve biz aşktan doğduk. Bizim anamız, babamız aşktır sözlerini hatırlıyorum. Mevlana Hazretleri yirmi dokuzuncu beyitte sözü güle getirdi. Ve gül mevsimi geçip gül bitince, gülün mevsimi sona erince artık bülbülün namelerini duyamazsın, dinleyemezsin dedi. Hepimizin bildiği bir gül bülbül hikayesi vardır. Bizim Doğu edebiyatının, Şark edebiyatının tıpkı Leyla ile Mecnun gibi temel mazmunlarından, hikayelerinden biri gül ile bülbül arasındaki hikayedir. Gül ile bülbülün aşkına dair pek çok şiir, pek çok metin, pek çok söz ortaya konmuştur. Gül ile bülbül çeşitli açılardan ele alınmış, ayrı ayrı işlenmiştir. Bizim edebiyatçılarımıza göre bülbül ancak gül için ve güle karşı söyler. Çünkü bülbülün sözlerini sadece gül anlar. Başka kimse anlayamaz.
Hatta öyledir ki gül zaman zaman bülbülün bu iniltilerine, namelerine, feryadına ağlayarak karşılık verir. Edebiyatçılarımız gülün gül yapraklarının üstündeki çiğ damlalarını bülbülün gözyaşları şeklinde anlamışlar, öylece resmetmişlerdir. Mevlana Hazretleri, ben yüzlerce dil bilen bir bülbül olsam da artık benim aşık olduğum gülün mevsimi geçtiği için, o gülle bir arada bulunmadığım için bu nameleri, bu sözleri benden duyamazsınız, dinleyemezsiniz diyor. Burada da yine Mesnevi şarihlerinin ifadelerine göre Mehmetleri sözü aşk bahsine getirdikten sonra Hazreti Şems'i, babası Sultanül Ulema'yı ve babasının talebesi, kendisinin ikinci hocası Seyyid Burhanettin Muhakkık Hazretlerini hatırlayarak üzülüyor. Belki onlara olan iştiyakını, özlemini, hasretini dile getiriyor. Nitekim otuzuncu beytte gül bitip de gül bahçesi harap olunca gül kokusunu nereden arayıp buluruz? Elbette gül suyundan diyor. Söz gül bahsine gelince İslam edebiyatında gülün kokusunun Hazreti Peygamber'in teri olduğunu hatırlıyorum. Hazreti Peygamber'in terinden gülün yaratıldığı düşüncesini, meselini hatırlıyorum. Nitekim Osmanlı sultanlarından, padişahlarından Sultan birinci Ahmet, Hazreti Peygamber'in ayak izlerini gördüklerinde şöyle bir kıta söylüyorlar. Nola tacım gibi başımda götürsem daim, kademi pakini ol Hazreti Şah-ı Rusul'ün. Gülü gülzar-ı nübüvvet o kadem sahibidir. Bahtiya durma yüzün sür, kademine ol gülün. Ben o peygamberlerin seçilmişi, en yücesi, peygamberlerin şahı olan kişinin bu ayak izini başımdaki taç gibi taşısam, başımda götürsem buna şaşılmaz. Çünkü o kişi peygamberlik bahçesinin, nübüvvet gülzarının, gülşeninin en güzel gülüdür.
Ey Bahti, yani ey Ahmet, sen de durma yüzünü o gülün ayaklarına sür. O gülün güzelliği ve kokusu karşısında kendi varlığından geç, kurtul diyor. İslam edebiyatında gül ile Hazreti Peygamber genelde özdeşleştirilir. Bu iki beyitte de Mevlana Hazretleri elbette gül deyince İnsan-ı kamili, yani peygamberlerin varisi olan Allah dostlarını ve alimleri kastetmektedir. otuzuncu beyitte gül bitip de gül bahçesi harap olunca gülün kokusunu nereden alırız sorusuna gül suyundan cevabını veriyor. Gülab kelimesi Farsça'da bu beyitte geçtiği üzere gül suyu anlamına gelmektedir. Gerçekten de kış mevsiminde gül açmaz, gül olmaz. Bahar mevsiminde, yaz mevsiminde, sonbaharın ilk günlerinde bizim coğrafyamızda ve dünyanın pek çok bölgesinde gül dediğimiz çiçeği açmış halde, kokulu halde görebiliriz. Gülün açılma mevsimi geçip, Gülistan'daki fidanlar dikenli birer çalıya dönüşünce kış mevsimlerinde gülün kokusunu ancak gül yağından ve gül suyundan duyabiliriz. İşte bunun gibi bizim büyüklerimiz, olgunluklar ve yücelikler sahibi büyüklerimiz toplumumuzdan ve hayatımızdan çekilip gidince onlardaki ilahi marifetin ve ilahi aşkın kokusunu yine onların varisi olan ve kendilerine nispetle gül yanındaki gül suyu gibi kalanlarda aramak gerekiyor. Eski Mesnevi şarihlerinden Sarı Abdullah Efendi bu beyitte de yine Hazreti Mevlana'nın Hazreti Şems'i andığını, gül diyerek onu kastettiğini, gül suyu diyerek de işte bu beyitleri yazan, not eden ve Mesnevi'nin yazılmasına sebep olan Hüsamettin Çelebi'yi kastettiğini söylüyor. Bu beyitte ayrıca gül ve gül kokusunu anması cihetiyle maneviyatın, manevi yüceliklerin ve feyizlerin tıpkı koku gibi sirayet edici olduğunun da işaretini veriyor Mevlana. Yani gerçekte bir gül gibi kokulu ve güzel olan Allah dostlarının yanında, yöresinde bulunmak, Onların izlerini takip etmek, onları sevmek, onlarla yoldaş olmak, hemhal olmak, tıpkı gülün kokusunun başka şeylere sirayet ettiği gibi insana sirayet eder demek istiyor. Gül suyu ve gül kokusuyla kastettiği de budur diye düşünüyoruz. Elbette burada bizim yaptığımız yorumlar Mesnevi'nin son ve kesin anlamları değildir. Bu Mevlana gibi büyük bir alim, büyük bir Allah dostunun yazmış olduğu, söylemiş olduğu kitaptır ve bu sözün insanların istidatlarına ve kabiliyetlerine göre çok daha başka ve yüce anlamları vardır. Biz şimdi siz dinleyenlerimizle bizim gönüllerimizde, zihinlerimizde uyanan anlamları paylaşıyoruz. Mevlana Hazretleri gül bahsinden sonra sözü yine aşka getiriyor. otuzuncu beyitte, otuz birinci beyitte bütün bu alem ve her şey maşuktan ibarettir. Yani aşık olunandan ibarettir. Aşık bir perdedir. Diri olan ancak maşuktur. Aşık ölüdür diyor. Bütün bu alem sevgiliden ibarettir. Seven bir perdedir, bir örtüdür. Diri olan ancak sevgilidir, seven ölüdür. Daha evvel de paylaştığımız üzere, gerçekten bir insan bir güzeli severse ve o güzele karşı sevgisi aşk derecesine varırsa, artık gördüğü her şey, karşılaştığı her yüz, yaptığı her iş ona sevgilisini hatırlatır. Gündüzlerin aydınlığından sevgilisinin parlak yüzünü, gecelerin karanlığından sevgilisinin simsiyah saçlarını hatırlar. Rüzgarın hafif hafif esmesinden onun teneffüsünü, gökyüzünde parlayan şimşeklerin parlaklığında onun tebessümünü, parıltısını görür. Özetle, bütün alem sevgilisinden ibaret görünür. Hatta öyle ki bazen kendisini bile sevgilisiymiş gibi düşündüğü, kendisine böyle inandığı olur.
Şark edebiyatında, Doğu edebiyatında sevenle sevgilinin bir ve aynı olduğu, sevenin gerçekte var olmadığı, asıl olanın sevgili olduğu üzerine yüzlerce beyit, yüzlerce, binlerce şiir söylenmiştir. Mesela bunlardan biri, ben, ben değilim, ben dediğim sensin hep. Canım dediğim, ten dediğim sensin hep. Mevlana Hazretleri devamla otuz ikinci beyitte aşkın hallerine kısaca değinerek, eğer aşıkta aşkın acılarına, elemlerine, kederlerine sabır ve tahammül yoksa, yazık ona ki o kanatsız kuş gibidir. Vay onun haline diyor. Evet, aşkın manevi yolda en hızlı araç olduğunu, kişiyi maksadına, menziline götürecek en hızlı ve kuvvetli araç olduğunu daha evvelde Hazretin beyitleriyle ilgili olarak sizinle paylaştıklarımız arasında geçirmiştik. Daha evvel aşkın bütün dertlerimizin çaresi olduğunu, bütün hastalıklarımızın devası olduğunu söyleyen Hazreti Mevlana, yine aynı beyitte de aşkın gerçek ve öz düşüncenin kaynağı olduğunu da ifade etmişti. Evet, aşk manevi yolda isteklisi için çok kuvvetli bir araçtır. Eğer riyazete, yani büyük haramlardan, küçük günahlardan, nefsin isteklerinden el çekmeye, riyazete ve zühde ilahi yolun seyyaresi demek caizse, aşka da Allah'a yakınlaşmanın en hızlı aracı, uçağı denilebilir. Fakat bu aşk aracına bineceklerin de şüphesiz cesur olmaları, korkusuz olmaları, hür olmaları, sabır ve metanet sahibi olmaları gerekir. Hatta öyle ki eğer aşıklarda sabır, dayanıklılık, cesaret, hürriyet gibi hisler yoksa, aşık hem sevgilisine aşık olduğunu ifade ediyor, hem de kendi canına ve dünyasına dört elle bağlanıyorsa, o aşk o kişiye ancak bela ve sıkıntı getirir.
İşte o yüzden Mevlana Hazretleri diyor ki, o bir kanatsız kuş gibi kala kalır. Kuş uçar malumunuz. Kuşun uçmasını sağlayan şey de kanatlarıdır. Gerçekten de kanatları olan ve uçamayan bir kuşa güleriz. Onun bir anlamı kalmamıştır yani. İşte ben aşığım deyip de kendisinde aşkın ezasına, cefasına sabır olmayan, tahammül olmayan kimse kanatsız kuş gibi olduğu yerde kala kalır. Maksadına, menziline, varacağı yere ulaşamaz.
Mesnevi ve Şerhi.